Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Yüzlerce insan, hepsi borç batağında, dev bir çocuk oyun alanına toplanmış, kırmızı ışık, yeşil ışık sesi duyuluyor ve saniyeler içinde yerde hareketsiz yatan onlarca beden var. İnanılmaz değil mi? Peki bu kan dondurucu sahnenin ardında nasıl felsefi sorunlar yatıyor olabilir? Ben olsam ne yapardım diye düşünmeden edemiyorsunuz. İşte Squid Game tam da bu soruyla, ölüm kalım oyunlarının ardındaki derin anlamlarla karşımıza çıkıyor. Squid Game'in ilk oyunundan sonra yaşananları hatırlayalım. Oyuncular o dehşet verici başlangıcın şokuyla oylama yapıp oyunu durdurdular ve evlerine döndüler. Artık özgürlerdi ve canları tehlikede değildi. Ancak birkaç gün içinde çoğu, neredeyse hepsi kendi rızalarıyla oyuna geri dönmeye karar verdi. Düşünün, ölümün kol gezdiği bir yere bile bile geri dönüyorlar. Bu onların özgür iradesiyle yaptığı bir seçim miydi yoksa mecbur bırakıldıkları bir çaresizlik mi? Jean-Paul Sartre'nin ünlü sözüyle insan özgür olmaya mahkumdur. Yani ne kadar çaresiz olsak da sonuçta seçim yapmak zorundayız. Oyuncuların durumu da tam olarak böyle. Dışarıda hayatları öylesine umutsuz ki ölüm oyununa dönmek bile daha mantıklı geliyor. Gi-hun ve diğerleri bu korkunç oyuna dönerek aslında kendi kaderlerini ellerine almaya çalıştılar. Varoluşçuluk der ki hayatın anlamını biz yaratırız. Burada da karakterler seçimleriyle kendi anlamlarını bulmaya çalışıyorlar. Tabii bu seçimler kağıt üzerinde özgür irade gibi görünse de ne kadar özgürdür tartışılır. Gi-hun'u düşünelim. Dışarıda onu bekleyen borçlar, hasta bir anne, kaybettiği kızı ve bitik bir hayatı vardı. Seçim şansı var mıydı gerçekten? Oyuna dönmek belki de onun için tek çareydi. Bir sahnede Gi-hun çocukluk arkadaşı Sengwoo'ya dönüp acı bir ironiyle ben beceriksiz ve yavaştım ama bak sen de benimle buradasın. İlginç değil mi? Diyor. Mesaj açık. Ödenemeyecek borçlar zeki veya başarılı demeden herkesi en dipte eşitliyor. Yani aslında özgürce verdikleri karar sistemi eleştiren bir varoluş sancısı içeriyor. Dışarıdaki hayat öylesine cehennem ki insanlar bile isteye cehenneme geri dönüyor. Bu durum biz izleyicilere şu soruyu sorduruyor. Gerçekten özgür müyüz yoksa şartlarımız mı bizi seçim yapmaya zorluyor? Yine de varoluşçu felsefe en karanlık anlarda bile anlam bulabileceğimizi söyler. Nitekim Squid Game boyunca Gi-hun'un yaptığı seçimlerde insanlığından tamamen vazgeçmediğini görüyoruz. İyilik yapabileceği anlarda vicdanının sesini dinliyor. Bu da varoluşçu düşünürlerin absürt bir dünyada bile ahlaki bir duruş sergileyebiliriz fikrini akla getiriyor. Gi-hun'un her adımı ben kimim ve neye inanıyorum sorusuna verdiği bir cevap gibiydi. Varoluşçuluk işte tam da bunu vurguluyor. Kendi seçimlerimizle kendimizi tanımlarız. Gi-hun finalde büyük ödülü kazandığında bile parayı hemen harcamadı. Yaşadıklarının etkisiyle sarsıldı. Belki de tüm bunların anlamı ne diye kendi varoluşunu sorguladı. Siz olsanız ne yapardınız? Hayatınızı değiştirecek bir ödül için neleri feda ederdiniz? Neleri asla feda etmezdiniz? Squid Game bu soruları sormamızı sağlayarak bizleri varoluşçu bir iç hesaplaşmaya sürüklüyor. İkinci defa oyuna dönen oyuncular kendilerini kuralsızlığın hüküm sürdüğü acımasız bir ortamda buldular. Oyunun kuralları sadece çocuk oyunlarını kapsıyor. Ama ya aralarındaki hayat? Dev bir yatakhane düşünün. dört yüzden fazla insan korku içinde uyumaya çalışıyor. Peki ışıklar sönünce ne oldu? Kaos. Her köşe, her karanlık alan potansiyel bir pusuya dönüştü. Güçlü olanların zayıfları vahşice ezdiği o geceyi hatırlayın. Oyuncular yemek sonrası kasten kışkırtıldılar ve ardından birbirlerine Saldırmaya başladılar. Herkes herkesin düşmanına dönüşmüştü. İşte bu sahne on yedinci yüzyıl filozofu olan Thomas Hobbes'un doğa durumu dediği şeyi andırıyor. Hobbes der ki, insanları dizginleyecek bir otorite olmazsa hayat umutsuz, karanlık, kaotik ve sürekli ölüm korkusuyla dolu bir hale gelir. İnsan insanın kurdudur diye meşhur bir sözü bile vardır. Yani kuralsız bir dünyada güçlüler zayıfları ezer. Herkes hayatta kalmak için her yolu mübah görür. Squid Game'in belki de en çarpıcı yönü bu ölümcül oyunun zengin ile fakir arasındaki uçurumu resmetmesi. Oyunların arkasındaki gizemli organizasyonu düşündüğümüzde iki keskin katmanı görüyoruz. Bir tarafta borç batağında çaresiz dört yüz elli altı oyuncu, diğer tarafta onların ölümü pahasına eğlenen bir avuç çok zengin V I P. Bu on dokuzuncu yüzyıl düşünürü Karl Marx'ın anlattığı sınıf mücadelesinin adeta sahneye konmuş hali. Marx'a göre kapitalist toplumda tarih, ezilenlerle ezenlerin, yani işçi sınıfıyla elit sınıfın mücadelesidir. Parayı veren düdüğü çalar misali V I P'ler bu kanlı oyunu finanse ediyor ve arkalarına yaslanıp insanların canları pahasına rekabetini izliyorlar. Çok tanıdık değil mi? Gerçek dünyada da yoksullar hayatta kalma mücadelesi verirken zenginler lüks içinde onların sırtından kazanç sağlıyor. Squid Game bu gerçeği sadece biraz daha abartılı ve kanlı şekilde gözler önüne seriyor. Dizide oyuncuların ortak noktası neydi? Hepsi ekonomik çıkmazda, borç içinde kıvranan kişilerdi. Gi-hun taksi şoförlüğü bile yapamaz hale gelmiş, Ali patronundan maaş bile alamamış. Bu liste böyle uzar gider. Bu karakterlerin farklı geçmişleri olsa da hepsi sistemin çarkları arasında ezilmiş. Gi-hun'un sözünü tekrar hatırlayalım. Sen prestijli okula gittin ama sonunda benimle buradasın. Yani ekonomik düzen öyle bir hale almış ki borç insanları eşitlemiş. Başarılar, diplomalar bir noktada anlamsız kalmış. Gelelim V I P'lere. O maskeli, lüks giyimli, kibirli zengin tayfasına. Onlar için bu oyun sadece bir eğlence. İnsan hayatı onların gözünde bir meta haline gelmiş. Nasıl mı? V I P'lerin özel salonuna geçen sahneyi hatırlayın. Çıplak bedenini altın renginde boyamış kadın ve erkekler. Birer mobilya gibi kullanılıyorlar. Kimisi sehpa olmuş, kimisi dekor. İnsanların eşyaya dönüşmesi bundan daha net nasıl gösterilebilir? Marx kapitalist düzende emekçilerin insanlıktan çıkarılıp birer nesneye, birer metaya dönüştüğünü söyler. Squid Game de bu fikri görsel olarak önümüze sunuyor. V I P'lerin mantığı gerçekten sarsıcı. Onlar diyor ki bu insanlar kendi rızalarıyla oynuyor. Kimse zorlamadı. Herkese eşit şans verdik. Kazanırlarsa hayatları boyu paraya kavuşacaklar. Bu sözlerde bir parça doğruluk payı var gibi duruyor değil mi? Neticede herkes aynı oyunları oynuyor. Kurallar hepsi için aynı. Adil bir rekabet gibi sunuluyor. Hatta dizide frontman'in dışarıda adaletsizlikle boğuşan bu insanlara burada eşit fırsat sunuyoruz dediği anlar var. Ama gelin görün ki bu koca bir aldatmaca. Eşit şartlarda son bir şans verdiği söylense de oyunun kurucuları aslında sistemdeki adaletsizliği yeniden üretiyorlar. En basitinden oyunları kuranlar her şeyi biliyor ve kontrol ediyor. Oyuncular ise ölüm kalım arasında körebe oynuyor. Dahası V I P'lerin keyfi uğruna oyun içinde hileler bile yapılıyor. Yani eşitlik söylemi sadece safsata. Bu YouTube videosunda Squid Game'i ve felsefesini konuşuyoruz. Ama asıl mevzu belki de saatlerce tartışılır. Bu dizi neden bu kadar ses getirdi? Çünkü bizi hem eğlendirdi hem de içten içe yaraladı. Ne İzledim lan ben dedik. Çocuk oyunlarının kanlı birer sınava dönüştüğü bir hikaye. Aslında modern dünyanın küçük bir modeli gibi. Peki şimdi video biterken geriye ne kalıyor? Sizi güçlü bir soru ile baş başa bırakmak istiyorum. Squid Game sadece bir kurgu, tamam. Ama etrafımıza bir bakalım. Gerçek dünyada da acımasız yarışlar yok mu? Her gün insanlar para, mevki, hayatta kalma uğruna türlü türlü oyunlar oynamıyor mu? Kimi zaman biz de sistemin içinde birer oyuncu gibi hissetmiyor muyuz? Peki sence Squid Game gerçekte olabilir mi? Yukarıdan çıkan videodan bu videomu da izleyebilirsin. Bence gayet güzel bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalım hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.